İlk böyle ahıra girdiğim an, ata gemini vurduğum an çıkartıyorum ya. Ata biniyorum yani aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ayrı bir Selçuk oluyorum yani bazen stresli de olsam. Ata bindiğim an çok sakin, dünya benim, dünyanın en huzurlu insanı benim. En basiti bu. Bir insan aşık olur da aşktan daha ötesi olan bir şey yani. Elimi, kolumu, kanadımı kesseler yine ben ata binerim. iki bin dokuzda ben bir rahatsızlık geçirdim. Hastalanmıştım. Beni hayata bağlayan tek şey at oldu. Yani ata bindim, iyi oldum. Daha önceden at sevgim vardı. Cirit izliyordum, arada bir ata biniyordum ama iki bin dokuzdan sonra vazgeçilmezim oldu. Yaklaşık on yıldır bütün hayatım at diyebilirim. Annem misal çok uğraştı beni attan soğutmak için ama ben soğumadım. Soğumam da. Hiçbir kuvvetin gücü de yetmez yani beni attan soğutmaya. Tüm her şey bu. Yani elimde olsa aynı evde yaşarım yani atla. Ya e, soruyorum. Kendi kendime soruyorum ama cevabını inanın bazı şeylerin ben de bilmiyorum, bulamıyorum. Biraz.
Sabah ilk kalktığım zaman ahıra giderim. Atların alafını veririm. Ondan sonra suyunu veririm, tumar ederim, altlarını temizler, atarım. Diyelim ki yarın cirit var abi. Bugünden böyle uykum gelmiyor. Yarın yani saat yarın işte cirit saat onda ya. On nasıl olacak? Nasıl cirite bineceğim? Bugünden ertesi günü hayal ederek geçiyor günümüz. Yani tüm ciritçiler böyledir. Atlı cirit zor bir spor. Çünkü atla bir uyum olmanız lazım. Bindiğiniz atın sizi hissetmesi lazım. Yani ne dakika ne yapacağınızı bilmesi lazım. O atta bütün olman lazım. At cirit attığınız zaman elli altmış sürat yapıyor. Cirit elinizden çıktığı an bir anda geri dönmesi lazım. Bunu hep öğretmemiz lazım. Kendi şahs atıma benden başkası bindiği zaman bende gösterdiği performansı başkasında göstermez. Bazen olur gitmez, hırçınlık yapar. Buna eminim yani ikimizin arasında bir diyalog var, bir bağ var. Yenip yemek mesele değil. Diyorum ki cirit oynayayım. Millet yani alkışlasın, vuruyorsun, hoşuna gidiyor. Ama e, nasıl diyeyim ki, insanı aşılamak istiyorsun. Ciriti. Toplum daha çok bilsin. Yani amaç bu. İnşallah da atlı ciriti herkese, tüm dünyaya tanıtırız. Ben e, bir geleneğin temsilcisi olduğumu düşünüyorum ve bunun için de emin adımlarla ilerliyorum.
Poyraz. Dur aslan. Dur, dur kardeş, dur, dur kardeşim, dur. Atla ilgilenen bir insan her güzel şeyi yapmaya çalışır yani. Çünkü başka düşünceler olmaz aklında. İşte bazı insanların düşünceleri farklıdır. İşte hep böyle kötülük yönünden. Atla uğraşan bir insanın bakış açısı hep iyilikle yanadır. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani atla ilgilenen insan var ya, sevgi dolu, hoşgörülü bir insandır. Çünkü atla iletişim kurmak çok zor bir şey. İnsan yani hissediyor böyle içini, iyiliğini, kötülüğünü hisseden bir hayvan. Ayağı kırılıyor, cirit esnasında olur, koşu esnasında olur. Öyle olur ki tedavisini yaparsın, bakarsın ki olmuyor, uyutuluyor. Çünkü hayvan gözünün önünde acı çekiyor. Ne yapıyorsan yap, iyileşmiyor. Bir atım var, yaklaşık bir yıldır da tedavisini yapıyorum. İyileşmedi ama uyutmayı da düşünmüyorum. Neden uyutmayı düşünmüyorum? Ben onu çocuğum gibi görüyorum ya, çok seviyorum. Acı çekiyor ama biliyorum da yani elim gitmez yani kesinlikle. Ben onu onu yapamam yani. Beni dinliyor yani. Sırdaşlarım vardır. Söyleyemediğim şeyleri ona diyorum yani. Anlıyor. Cirite çıkmadan önce bile söylüyorum bir gün önce. Akşamüstü. Gidiyorum işte Poyraz yarın cirit var. Haberin olsun. Bu da bunu biliyor. Buna eminim yani. Anlıyor yani. Faytonculukla alakalı olan görüntüleri ben gördüm. Atların e, hallerini, durumlarını, işte e, yaralıydılar, zayıftılar veya sakatlandı attılar bir köşeye, gitsin ölsün. Keşke imkanım olsa, yani o atlar da benim yanımda olsa. Yani buraya gelsin de ben bakayım. Ben kendim örnek veriyorum yani fayton yapmıyorum ama fayton işi yapsam, atlarım zayıf olsa veya öyle bir atı dövsem veya aç bıraksam etsem dışarıdan bile tepki alırım. İşte bu tepki büyük şehirlerde de olsa emin ol ki onlar da bizim gibi atlara bakarlar. Yani ona nasıl kıyabiliyor? Kıyılmaz yani ona.
Ailemle birlikte yani çocuklarıma bile aynı şekilde. Çocuğum şu an bir buçuk yaşında benimle birlikte at biniyor. Otur. Şu an bile aşılamışım yani onu. Aynı tutku, aynı sevgi onda bile var. Poyraz diyorum, o benden önce kaçıyor. Yani dünyanın en pahalı aracını bana verseler, bu yana da bir tane en kötü bir at koysalar ben yine atı seçerim.